Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet. Evet sayın izleyiciler. Buralar orklarla insanların kapıştığı yerler. Buralar böyle komple Horde'un istilasına uğramıştı. Ama bizim kurtarıcımız Uther the Lightbringer bizi kurtardı. Çünkü yok lan, o Anduin'di. Anduin ve adamları buraları, buralar böyle topraktı, dağ oldu, bir şeyler oldu. Sonuç olarak orklar kazandı. Biz kaybettik. Maalesef. Maalesef. Ben de Allah! Az kalsın ölüyordum. Bu dağlarda maalesef orklara yenildi insanoğlu. İnsanlık burada orklara yenildi. Burada. Tam tam şurada. Orada. Orayı görüyor musunuz? Dur göstereyim. Ha şura. Ara bizim yenildiğimiz yerdi. Evet. Yorumumuza devam ediyoruz. Burası gördüğünüz Lordaeron toprakları. Tabi kral mural yok. Dağıldı her yer. Biz böyle başıboş insanoğlu dolaşıyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oluyor yani. Savaş çıktı. Gul'dan denen o pezevenk geldi. Yolladı bize varlıkları. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Kimsin lan sen? Yok efendim. Kara Titan Lord'uymuş da. Yok cartmış da. Lan, lan sen kim oluyorsun da? Yok efendim. Sınırsız güç için birbirlerini yemişler de. Değdi mi yani? Değdi mi? Toprak oldu bura. Değdi mi yani? Değmedi. Neyse videomuza devam ediyoruz. Tabi buralar böyleyken bundan önce elfler vardı burada. Ben o kasvetli havaya tekrardan döneyim. Buralar elflerle, Night elflerle bir zamanlar beş koruyucu ejderhanın birbirleriyle kıyasıya buraya kurdukları yerdi. Neresiydi burası? Azeroth. Burası Azeroth'un topraklarıydı. Evet. Azeroth Titan Lordlarının sanırsam Pantheon'du. Pantheon olması lazım. Evet. Pantheon'un evrenler arasında yolculukları sonucunda gelmiş buraya kurmuş. Azeroth gezegeni deniyor buraya. Burası da tabi o zamanlar Neresiydi lan burası? Kalimdor. Kalimdor buralar. Buralar hep Kalimdor. Daha sonra tabii e, büyük savaş çıkıyor. Böyle bayağı şeyler falan geliyor. O işte bir tane e, Serganas var. Serganas. O Serganas'ın var ya. O Serganas dediğin adam var ya. O adamın ben bir şey derdim de şimdi. Neyse. Tabii bu Titanlara e, artistik taslıyor. Yok sizin yaptıklarınız yanlış diyor. Burada bak ben varım diyor. Adam olun diyor. Ondan sonra e, buraya gelip buralara geçirmeye çalışıyor. E, tabii. E, tabii. Night Elf'ler buna izin vermiyor. Bir de Highborn'lar var. Night Elf'lerin böyle işte abidik gubidik bir tane prensesin etrafında böyle sarmaş dolaş Highborn'lar oluşuyor. Highborn'lar tabii kendilerini üstün görüyor. Elf ya, Allah'ın elfi işte. Ne olacak? Bunlar tabii tutuşuyorlar kavgaya. Başlıyorlar, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Benim kulaklarım daha büyük, senin kulakların daha küçük diyorlar. Başlıyorlar birbirlerini yemeye. Yiyorlar, yiyorlar ama sonra ne oluyor? İşte ejderha geliyor bir tane. Kocaman bir tane böyle. Ejderha bunlara "Öl!" diye bir bağırıyor. Ejderha dilinde. Fusrodah diyor. Yok lan, o Tamriel'deydi. Biz Azeroth'tayız. Azeroth'tayız. Azeroth gezegenindeyiz. O Tamriel'de. Onu karıştırmayın. Kim karıştırdı onu? Neyse. Tabii bir tane şey var. Ee, hayat koruyucusu muydu? Neydi onun adı? Alexandra adı, adında bir tane ejderha geliyor. Bakın diyor, buralar benim topraklarım diyor. Siz kimsiniz lan diyor. Tabii Titanlar bunu atamış. O Titan Pantheon var ya, o Pantheon. O Pantheon atamış bunu buraya. Ondan sonra tabii bu da şey yapıyor. Elfleri, hayvanları yok ediyor. Derken bir girdap oluşuyor mu burada? Güzelim Kalimdor bölünüyor. Parçalara ayrılıyor. Beş kıtaya ayrılıyor. Biri Pandaria oluyor. Onu daha sonraki bölümlerde görürsünüz inşallah. E, tabii orada da Pandaria diye bir ırk, ırk çıkıyor. Nasıl oluyorsa. Pandalar insan oluyor. Konuşuyorlar böyle. İşte şapka takıyorlar.